Başladık.
Başladık mı?
Şimdi buradan bizim köye, Gazioluk'a giden gelin gelin giden birisi var. Ee, işte kocasını tanımayan, görücü usulü evlenip de o, o meseleyi sen bir anlat.
Eşe, eşe, eş, eşe teyze. İşte buradan gelin gitmiş, akşam yatmış sabahleyin bakmış ki işlediğim şeyinden bilmiş, bildim dermiş. Karı anlatırmış burada. Hiç görmemiş adam. Akşam da yatmış yanına.
Yani onu evlendirirken anası babası buradan e, görüyorlar.
Sabah. Ha.
İşte bunu gelin getiriyorlar.
Ha ha. Ondan sonra da öyle anlatır, anlatırmış da bize anlatırlardı. Böyle böyle.
Evlenirken bilmiyor. Ondan sonra gece de tanımıyor.
<laughs> Gece de karanlıkta gör.
Sabahleyin e, oynarken kendi işlediği mendilden diyor ki bu benim
<laughs> Mendilden biliyor. He.
Annesi babası veriyor değil mi ona?
evlendiğim adam bu.
Adam bu.
Tabii annesi babası e,
He. Ya. Kim o?
Ona vermiş zaten.
Öyle.
görüyorlar. Hayır. Burada çeyizin içinde şey var. Kız burada işliyor e, mendilini, efendime söyleyeyim
Hmm.
A, İllahi o şey işlenirdi.
damada takılacak şeyleri. E, ceketinin şeyine buraya aksesuar olarak takılacak şeyi işliyor.
He.
Hmm.
Onu biliyor kendisinin ürettiğini. E,
Ha.
Ha.
işte gidiyor, evleniyorlar, geceyi geçiriyorlar, adamı hala tanımıyor.
Bu, bu ben he.
Sabah orada e, çalgıyla oynatılıyor damat.
Hmm.
Sabah kalkıyorlar o, e, gecenin sabahında davulcular da oynarken ha diyor ki bu adam, ha benim adam bu diyor yani.
Davulcu geliyor. He.
<laughs>
Bu kaç nesil önce bu kim mesela?
Bu e, kaç nesil oldu? bin dokuz yüzlü yıllarda oluyor. Hatta bin sekiz yüzün sonlarında.
Senin akraban mı bu mesela?
Evet, benim annemin dedesinin e, annesi bu.
Şöyle, şöyle eşe, eş, eşemiş adı.
Kahraman. Evet, eşe. Şimdi Ahmet dedenin torunları da eşe.
Ee, ak, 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 Akbıyık dedenin şeysi anası oluyor işte.
Tamam işte. Benim anne, benim annemin dedesi o.
Kardeş derler de dede burada. Hı. Akbıyık dede.
Evet, bu bir dar bir mesele olarak burada anlatılıyor.
O eşen, eşenin kızları vardı. Bir Neslihan'dı. Bu Neslihan olan biliyorum ben Mustafa'nın babaannesiydi herhalde. Ondan sonra o şey eşe şey ölüyor. Şey ondan sonra şey nes nes şeye Nesbe'yi getiriyorlar.
Nesfe.
Ahmet dedenin oğluna akraba şeye.
Annesi bu köyden gitme.
He. Nes, Nesbe, Nesbe de ölüyor.
Cenneti getiriyorlar Akbiyik'te diye.
Evet.
İki, iki, iki hanımı ikisi de bu köyden.
Hı hı.
Ahmet dede.
Anası da bu köyden, iki annesi bu
Yıldızlar. He.
E senin
köyden.
Hepsi.
babaannen değil mi yani o?
Değil. Benim babaannem ayrı.
Ayrı.
Üç tane evleniyor bu.
Ahmet dede. Bir Ahmet dede üç defa evlenmiş herhalde.
Öteki de, Ahmet dede de üç defa evleniyor. İbrahim dedenin karısının birisi de buradan gelme ama bizim babaannemiz değil o.
Galiba ilk
Bizimki tan, e, tan, tanışmanlardan geliyor.
tanışma tanışmanlarda. Tanışmanlarda bu Razumma'nın babaannesinin kardeşi oluyor.
Onlar da buradan buralardan bağlantılı değil mi?
He. Karip, karipler diye.
Heh.
Akrabasından da.
Başka ne soru soracağım?
Baban şeyi araba gördü mü Recep mi geldi diye sormaya geliyor, şey yapıyordu şimdi. <laughs> Şey Rasul'la
Akraban diye mi?
Tabii.
akraba diye he.
Akrabalar var burada.
Ondan sonra öyleymiş.
Öldü bir tane vardı. Dayı dayı diyordu anam.
Anamın amcası varmış, ek, ekizmiş anamın şeysi, babasından amcası, amcası yanmış o şeye, Neslihan, Neslihan teyze Murat'ın ana, şeye, Mustafa'nın babaannesine. Buradan getireme, getirememişler. Buralardan getirilermiş, gidermiş, oraya getirilermiş, gidermiş. O sonra demiş ya ben de, ben sana kardeş gözüyle bakıyorum demiş o Neslihan, sen demiş buralarda böyle boşuna zaman geçirme. Git köyüne kadar. An annem anlatırdı. Ebem derdi gidiyor getiriyor derdi. Gene gidiyor derdi. Gidermiş derdi.
Kimi getiriyor?
E, oğluna şey, anamın amcasını getiriyor. E, anası ekizmişler. Ekizi evlenmiş, üç tane çocuğu olmuş. O boyuna uladı haydut gibi kız peşinde gezermiş.
Onların bu çiftliğe gidenlerle, tarışmanlara gidenlerle alakası var mı?
Onlar övey şey onlarla yok. O şeylerle var. Hal, Halil dayıyla. An, annemin dayıları oluyor Halil. Tanışmanlardaki Mustafa. Babaannem, anneannemin kar, övey kardeşler oluyor.
Şu aşağıdaki şey var. Sizin akraba ya işte şöyle bıyıklı. Neydi adı?
Ahmet mi?
Bilecik'te mi ne kızı var ya.
Bilecik'te mi?
He.
Ha, Süleyman, Süleyman.
Süleyman he.
Ha, Süleyman dayımın torunu mu?
Süleyman diyor ki bizim diyor Gazioluk'takilerden uzak mı diyor, değil mi diyor. Kemal var diyor, Yaşar'ı biliyor, şeydekileri biliyor, tanışmanlardakileri biliyor. E, dedim bu tanışmanlardakinin uzaklığı neyse bizimkilerin uzaklığı da o adamlar ikiz zaten.
Hı hı.
İşte şey, uzaklı anneannemin anasının üç kızı kızı olmuş. Biri Cemile, biri Fadime, bu, anneannem Fadime'ydi. Umman üç kızı, kocası ölmüş, dul kalmış. Dul kalınca bu Halla'nın amcasına gelmiş. Oradan da şeyle, işte o sizin köylü Halil'le tanışmanlardaki Mustafa olmuş. Onlar da anası ölmüş, babası ölmüş. Burada bekar buralar, bu, şu orada bir yere vardı, göçtü şimdi. Orada dur, durmuşlar.
Şu Halla'nın yerin altındaki.
He.
Hani sen dedin ya bu neredeymiş? Bunun kapısı mı? Ne dolabı mı?
He. O, o, o ev
Hangisi dedi?
Ben demedim.
on, ondanmış. Orada durarken o Cem, ablaları
O eve getirip de Kemal eniştelere göstermek lazım. Fotoğrafını
bir gele,
Neleri
çekip de götüreyim.
gelen gelenler bir bakıyorlar.
oluyor onların?
Onların dedesinin babası.
Hmm.
Gelenler eskiden beri gelenler bakıyorlar işte bura, buradaymış, buradaymış evimiz diye.
Hmm.
O, ona, o Cemile teyze büyük olanlara burada evliymiş, seferberlikte kocası kalmış. Bekar kalınca kim önder olduysa Çivil'de hoca varmış. Hocaya alıvermişler. Vermişler. Bu da kız kardeşi varmış Umman. Onu da oğlanlığını alıvermiş. Cemalettin ne vardır Çivil'de biliyor musun bilmiyorum.
Bir çok iyi tanımam da duyuyor, biliyorum.
He, ondan babaannesinin adı Umman. Annemin küçük teyzesi. O Cemile teyze Efe gibiydi yani. Hep bunları o, o yerleştirmiş oralara.
Kendisi orada dururken bunları alıp alıp geliyor buradan.
He, oralara çoban vermiş evvela, götürmüş buradan bakan tutan yok. Çoban vermiş, sonra yerlerini bulmuş bulmuş. Birini tanışmanları yerleştirmiş, birini Sinköy'e yerleştirmiş. İki kız, kız kardeşini de oğlanlığını alıvermiş. Böyle bunu şey yapmış, bunları yerleştirmiş.
Şimdi bizim köyün yarısı onlardan.
Yarısı bunlardan çi, şey, Çivili de öyle.
Çivili de öyle.
Çivili, Çivili
Tarışmanlar desen zaten hemen hemen hepsi <laughs> Çekili.
çekili tanışmanlar. İşte öyle.
Tarışmanlardaki bizimkiler, şeyler, Uman, şey, Gülsüm ebeler.
Karpla. Ha.
Gülsüm ebelerin anası mı buradan gidiyor?
Hı hı.
Onlar ayrı zamanla mı gidiyorlar? Aynı dönemde mi gitmişler acaba? Birbirlerini tanıdığı için mi gidiyorlar oraya?
Herhalde bilmiyorum ki onun orasını. Gitmişler işte bir, birbirine.
Gülsüm ebenin anası öyle mi?
Ha, Gülsüm anası.
Buradan giden.
Ben a- anasını bilmiyorum. Anası ölmüş herhalde de.
Bu gariplere akrabalık onların üzerinden mi geliyor?
He, bu Umman ablanın anası
Yoksa yoksa eşelerden mi geliyor?
eş, eşelerden gelmiyor. Eşeler De, o şeyden geliyor. Onlar altı kızımışlar. Mustan derlemişti babalarına. O eşe oraya gitmiş, beşi burada kalmış bu köyde. Annen, anama
E şimdi bizim anamgile eşelerden bir akrabalık var oradan, o kanattan. Şey hariç, Yıldız amcaların akrabaları hariç. Öyle değil mi? Ahmet dedenin anası demek bize akrabadır. Bu anamın dedesi sonuçta bu.
şey eşe, eşe. He. Dedesi evet.
Oradan bir akrabalık var. Bir de Kariplerle bağ şeyden geliyor.
Karıplar da tanışmanlardan ayrı.
Tarışmanlar.
He.
Tarışmanlardakinden geliyor.
Tanışmanlardakini de annenden
Tarışmanlara buradan gidiyor. Anamın ebesi
Evet. Orada anan da torunu Kazım.
Gazioluk'a gidiyor.
Ya işte öyle.
Abim biliyor mu bilmem o, o e, bağlantıyı biliyordur herhalde.
Biliyordur herhalde.
Durdurayım mı?
Dur dur.